Evet çocuklar, bugünkü dersimiz duyu organları. Duyu organları biliyorsunuz, vücudumuzda 5 duyu organı vardı. Göz, kulak, burun, dil ve deri. Bunlar 5 duyu organımız. Çocuklar, duyu organlarımızı diğer organlardan farklı yapan en önemli etken durumlardan birisi duyu organlarında özelleşmiş, yani o işi yapmakla görevli olan özel yapılar, özel hücreler var. Biz bu özel yapılara duyu almaçları, diğer adıyla duyu reseptörleri diyoruz. Yani gözümüzde bulunan duyu almaçları görmeyle ilgili, işte burnumuzda bulunan duyu almaçları koklamayla ilgili, dilimizde bulunan duyu almaçları ise işte tatmayla ilgili görevi yapmak üzere özelleşmiştir. Burnumuzda bulunan duyu almacı sadece ve sadece kokuyu almakla görevlidir. Bu da onu işte diğer yapılardan ne yapıyor? Özel kılıyor. 5 duyu organımızda bulunan bu duyu almaçları, diğer adıyla duyu reseptörleri özel hücrelerdir diyoruz. Şimdi ilk duyu organımız çocuklar göz. Şimdi çocuklar ilk duyu organımız dedik göz. Gözün yapısını, görme olayının nasıl gerçekleştiğini şimdi sizinle anlatalım, sizinle paylaşalım. Şimdi gözümüzde çocuklar dıştan içe doğru 3 tane tabaka var. Birincisi sert tabaka, ikincisi sert tabaka. Birincisi sert tabaka, en dışta sert tabaka. Sert tabakanın altında damar tabaka, damar tabaka ve en içte, en iç kısımda ağ tabaka bulunuyor. Sert tabaka çocuklar, sert tabaka gözümüzün ön kısmında saydam bir yapı kazanmıştır. O yüzden bu gözümüzün ön kısmındaki bu saydam parçaya, saydam kısmına biz ne diyoruz? Saydam tabaka diyoruz. Saydam tabakanın diğer adı korneadır. Yani saydam tabaka, hocam niye burada 4 tane o zaman tabaka yok? Sert tabaka, saydam tabaka, damar tabaka, ağ tabaka diyecek olursanız, saydam tabaka sert tabakanın bir parçasıdır. Sert tabaka gözümüzün ön kısmında saydamlaşmıştır. Niye? Buradaki görüntüleri saydam olan cisimler biliyorsunuz ne yapıyordu?
görüntüyü aynı şekilde aktarıyor değil mi? Opak cisimler ne yapıyordu? Opak maddeler, saydam olmayan maddeler ışığı diğer tarafa aktarmıyordu. Dolayısıyla görüntünün yani görüntüne cisimden yansıyan ışınların gözümüzün iç kısmına aktarılması için bu saydam sert tabakanın burada ne yapması lazım? Saydamlaşmış olması lazım. Biz bir insanın gözüne baktığımızda sadece şu kısmını görüyoruz. Aslında gördüğümüz kısım çok küçük bir kısım. Gözümüzün büyük bir kısmı nerede? İşte kafatasındaki o göz çukuru adı verilen yapının içinde bulunuyor. Gözümüzün üst kısmında işte bulunan kirpikler, göz kapakları, işte kaş ne yapıyor? Bizim gözümüzü dış etkilerden koruyan diğer yapılardır. Yani biz iki göz kapağının arasında gördüğümüz kısım aslında şu kısımdır diyoruz. Şimdi bu tabakalarda neler var ve bunlar görme olayını nasıl gerçekleştiriyor? Bunları görelim. Şimdi çocuklar diyelim ki gözümüzün önünde bir tane masa var. Bu masayı biz nasıl görüyoruz? Bunu şu gözümüzde bulunan yapıları anlatarak görme olayında size göstermiş olayım. Şimdi bu masanın görüntüsü, biliyorsunuz biz 5. sınıfta şunu öğrenmiştik. Bir cismi görmek için o cisimden gözümüze ışınların ne yapması lazım? Yansıması lazım. Bir cisimden gözümüze ışın yansımadıkça biz o cismi göremeyiz. Dolayısıyla biz bir masayı görmemiz için öncelikle masaya bir ışık gelmesi lazım. Bu floresan lamba, normal işte güneş ışığı veya işte bir mum ışığı da olabilir, fark etmez. Masada gelen bu ışınların masadan ne yapması lazım? Masadan gözümüze yansıması lazım diyoruz. Şimdi masadan yansıyan ışınlar gözümüze geldiğinde en dışta ne vardı? Saydam tabaka vardı. Şu kısımda saydam tabaka. Diğer adı neydi saydam tabakanın? Kornea var. Saydam tabaka diğer adıyla kornea aslında içinde mercek bulunduran bir yapıya sahip. Peki bu mercek ne yapıyor? Bunu önümüzdeki yıl göreceğiz ışık konusunda. Mercekler ışığı geçiren ve ışığı kıran yapılardır. Ne demek öğretmenim kırmak ne demek? Yani ışığın yön değiştirmesi demek. Işığın yönünü değiştirmesine biz ışığın kırılması diyoruz.
Şimdi şurada bir masa var diyelim. Masadan yansıyan ışınlar gözümüze geliyor. Korneada bulunan mercek ne yapıyor? Bu masanın görüntüsünü ne yapıyor? Işığı kırıyor. Kırdı. Kırılan ışın nereye geliyor? Göz bebeğine geliyor. Göz bebeği nerede bulunuyor? Şu iris denen göz yapısının ortasında bulunan siyah renkli kısım. İris gözümüzün renkli kısmıdır. Hani diyoruz ya işte mavi gözlü, yeşil gözlü, işte kahverengi gözlü insan diyoruz ya. İşte o gözümüzün renkli kısmı iristir. İrisin görevi şu. İrisin şöyle bir görevi var. Gözümüze gelen ışık miktarı çok fazlaysa, gözümüze gelen ışık miktarı çok fazlaysa ne yapıyor bu iris? Göz bebeğini küçültüyor. Gözümüze gelen ışık miktarı çok az ise iris göz bebeğinin çapını büyütüyor. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki biz karanlık bir ortamdayız. Odada diyelim ki kulaklığı takmışız, müzik dinliyoruz. Işığı da kapatmışız gece. Bir anda odanın lambasını işte birisi içeri girip odanın lambasını yaktığında ne yapıyor bizim gözümüz? Bir anda böyle gözümüzü hafif böyle büzüyoruz değil mi? Kamaşıyor işte, kamaşma deniyor. İşte gözümüzü büzüyoruz. Bunun sebebi ne? İşte gözümüz karanlıktayken bizim gözümüzdeki iris ne yapıyor? Göz bebeğini büyütmüş durumda. Işık miktarı az karanlıkta. Bir anda ışık lambayı yaktığımızda, lambayı herhangi birisi yaktığında gözümüze çok fazla ışık geldiğinden ne yapıyor o anda? Her taraf değil mi? Böyle çok parlak görünüyor. İşte göz bebeği karanlık ortamda büyük olduğu için bir anda ışık çok fazla geldiğinden o büyük göz bebeği, büyümüş haldeki göz bebeği tüm ışınları gözümüzün iç kısmına aktardığından ortam çok çok aydınlık oluyor ve biz gözümüzü böyle kısıyoruz. Birkaç saniye sonra ne oluyor? O çok fazla parlak ışık normale dönüyor. İşte o sırada ne oluyor? İris bizim göz bebeğimizi küçültüyor. Küçültüyor, küçültüyor, küçültüyor. Sonra her şey normal hale geliyor. Ya da yine evdeyiz diyelim ki. Bir anda elektrikler kesildiğinde değil mi? Ortam kapkaranlık oluyor. Birkaç saniye sonra çok az da olsa aydınlanıyor değil mi? Çok az da olsa böyle aydınlanıyor. Bunun da sebebi şu, az önceki olayın tam tersi.
Normal ışıklı bir ortamdayken göz bebeği ne yapmış? İris ne yapmış? Göz bebeğini küçültmüş. Bir anda elektrikler kesildiğinde o küçülen göz bebeği yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Niye büyümeye başlıyor? Çünkü gelen ışık az olduğu için, karanlık ortamda ışık çok çok az olduğu için ne yapıyor? Göz bebeği büyümeye başlıyor. İşte o göz bebeğinin birkaç saniye içinde büyümeye başladığı o zaman diliminde ne yapıyor? Ortam yavaş yavaş aydınlanıyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Çok fazla ışıklı ortamda göz bebeği küçük, iris göz bebeğini küçültüyor. Karanlık ortamda, loş ortamda, loş ışıkta göz bebeği büyüyor. Niye büyüyor? Çok az ışığın olduğu yerde daha fazla etraftaki ışığı daha fazla alabilmek için büyüyor karanlık ortamda dedik. Şimdi tekrar baştan alacak olursak masanın görüntüsü korneaya geldi. Korneada mercek var dedik. Bu mercek ne yaptı? Görüntüyü, ışık, masadan yansıyan ışığın ne yaptı? Kırdı, göz bebeğine gönderdi. Masadan gelen ışık eğer masa çok çok böyle aydınlık bir yerdeyse göz bebeği küçülecek. Yok masa biraz böyle karanlık bir loş ışığın olduğu bir ortamdaysa göz bebeği birazcık ne yapacak? Büyüyecek dedik. Sonra bu göz bebeğinden geçen görüntü, ışık nereye geliyor? Göz bebeğin arkasında bulunan göz merceğine geliyor. Göz merceği de yine ne yapıyor? Işığı kırıyor. O zaman burada iki kez kırılma olayı var. İki tane mercek var. Birisi korneadaki mercek, bir de göz merceğinin kendisi. Işık geldi. Hem burada kırıldı, korneada kırıldı, hem de göz merceğinde kırılarak nereye geliyor? Gözümüzde sarı leke, sarı benek denilen kısma geliyor. Bu masanın görüntüsü merceklerde, çocuklar, mercekler kırıldığında ters bir görüntü oluşuyor. Oluşan ters görüntü nereye geliyor? Sarı lekeye geliyor. Yani şöyle düşünün. Sarı lekede masanın görüntüsü nasıl biliyor musunuz? Masanın bacakları havada, masanın yüzeyi, üst kısmı yerde. Yani masayı ters çevirmiş gibi düşünün. Masayı ters çevirmiş gibi düşünün. İşte masanın görüntüsü sarı lekede ters durumdadır. Bu sarı lekedeki dersin başında demiştik ya, duyu almaçları. Sarı lekede bulunan, bol miktarda bulunan duyu almaçları tarafından bu masanın ters görüntüsü şurada gördüğünüz görme sinirlerine aktarılıyor. Görme sinirleri masanın ters görüntüsünü beynin görmeyle ilgili kısmına götürüyor. Beyinde bu masanın ters görüntüsü tekrar düz hale geldiği zaman biz masayı görmüş oluyoruz. Ne diyoruz? Aa, karşımda masa var diyoruz. Tabii bunu dememize gerek yok. Zaten görürüz masayı. İşte görme olayı bu şekilde gerçekleşiyor. Peki öğretmenim şurada A tabakanın görevini. A tabaka, pardon, damar tabaka. Damar tabaka kılcal kan damarlarının bulunduğu tabakadır biliyorsunuz. Kan, yediğimiz besinleri, aldığımız oksijeni, suyu, diğer sıvı gıdaları taşıyan sıvı maddeydi. İşte bu yediğimiz tüm besinler, aldığımız hava kan yoluyla bu damar tabakaya geliyor. Böylece gözümüz gerekli oksijeni, besinini damar tabakadaki kılcal damarlar ve kan yoluyla sağlamış oluyor. A tabakada çocuklar sinir hücreleri var. Diğer adıyla nöronlar var. İşte bu masanın görüntüsünü sinir hücreleri A tabakada bulunan sinir hücreleri ne yapıyor? Masanın görüntüsünü beyne aktarıyor. Peki öğretmenim şu kör nokta ne? Kör nokta bu gördüğümüz cisimleri, işte masanın görüntüsünü ya da diğer neye baktıysak onların görüntüsünün gelmediği, görüntünün düşmediği, görüntünün oluşmadığı yerdir. O yüzden biz buraya kör nokta diyoruz. Yani burada hiçbir görüntü, hiçbir ışık yok. O nedenle biz buraya kör nokta diyoruz dedik. Böylece gözün yapısını, görme oranı nasıl olduğunu size göstermiş olduk. Burada bakın ne diyor? Işık, işte masadan yansıyan ışık ya da neye bakıyorsak o ışık korneaya geliyor. Korneada kırılan ışık, korneada mercek var demiştik. Göz bebeğine aktarılıyor. Göz bebeği ışığın miktarına göre, ışığın şiddetine göre büyüyüp küçülüyor. Eğer ışık miktarı fazlaysa küçülüyor, ışık miktarı az ise, karanlık bir ortamdaysak göz bebeği büyüyor. Bunu bir aynanın karşısında çocuklar, banyoya gidip bir aynanın karşısında göz bebeğinin büyüyüp küçülmesini kendiniz de kendi gözünüze bakarak çok rahat görebilirsiniz. Banyonun lambasını, ışığını kapatın, aynanın karşısına geçin. Bir anda bir başka birisi banyonun ışığını yaksın ve gözünüze el fenerini tutun. Göz bebeğinizin küçüldüğünü göreceksiniz. Daha sonra ışığı kapatın. Işığı kapattıktan sonra ışığı kapatın, belli bir süre bekleyin. Sonra bir anda ışığı yaktığınızda göz bebeğinizin karanlıkta durduğunuz için böyle büyük olduğunu ve gitgide küçüldüğünü de göreceksiniz. Karanlık ortamda göz bebeği büyür.
Işığın çok fazla olduğu ortamda göz bebeği küçülür. Görüntü korneadan göz bebeğine geliyor. Göz bebeğinden göz merceğine. Göz merceği ne yapıyor? Işığı kırdığı için ters bir görüntü oluşuyor. Bu ters görüntü nereye gidiyor? Sarı beneğe. Bu kör noktada yazmış ama kör noktada bir görüntü oluşmuyordu. Buradan görme sinirleri aracılığıyla beyindeki görme merkezine görüntü düz olarak aktarılıyor ve biz o cismi görmüş oluyoruz. Görme ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.